Merhaba arkadaşlar, expert Kripto kanalından hepinize sevgiler. Bugünkü videomuzda önümüzdeki birkaç ay içerisinde paranızı 5'e katlama olasılığı verecek iki tane token'dan bahsedeceğim. Bu tokenlar neden 5'e katlar, hangi borsalarda listeli, nasıl bu borsalara kayıt olacağız ve bu tokenları nasıl alacağız? Hepsini adım adım göstermeye çalışacağım. Öğrenciyseniz, üniversite için para biriktiriyorsanız ya da hızlı vurkaç yapmak isterseniz arkadaşlar bu coinleri değerlendirebilirsiniz. Ben ikisinden de aldım, yatırımım var. Onları da size göstereceğim, onları da size paylaşacağım. O nedenle videoyu atlamadan sonuna kadar izleyin ki hiçbir detay kaçırmayın. Bana ve kanalıma destek olmak isterseniz bu videoyu likelayabilir ya da Expert Kripto YouTube kanalına hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Hazırsanız haydi başlayalım. Videoya başlamadan önce çekilişimizi hatırlatmak istiyorum. Bu çekilişin yapmanız gereken arkadaşlar şu videoyu izlemek ve Crystal Wallet'a bu linkten üye olmak. Daha sonra kazanan arkadaşlarımıza Crystal Wallet'larınızı direkt gönderebilelim. Crystal Wallet tokenlar kilitsiz geliyor. Direkt sistemden bozdurabilirsiniz. Pazar akşamı, yani bu akşam bu çekilişi sizlere hatırlatmak istedim. Bu sabah ne demiştik arkadaşlar? Birkaç ay içerisinde 4-5x yapabilecek iki tane coin var. Kısa ve öz video gelsin mi demiştim. 100 tane arkadaşımız likelamış. Oldukça talep var. O nedenle ben de bu videoyu sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi arkadaşlar hepinizin bildiği gibi taraftar tokenları oldukça yüksek potansiyeli olan projeler ve bunları doğru zamanda yakalamak önemli. Yani bunlar gidip işte Messi, Paris Saint-Germain transfer olduktan sonra ya da bunlar gidip Binance'e listelendikten sonra yakalamanın bir mantığı yok. Tabii ki yatırım yapabilirsiniz, ona bir şey diyemem. Ama benim mantığım bunlar Binance'e listelenmeden önce, hype'larına ulaşmadan önce, yani bir tavan yapmadan önce bunları yakalayabilmek. Onu da nasıl yapacağız arkadaşlar? Chiliz borsasına üye olarak. Şimdi Chiliz borsasına genelde yüksek potansiyelli fan tokenlarının yani %90-95'i buraya listeleniyor. Bu Chiliz borsasının da CEO'su Alexander Dreyfus. Bu adamı da takip edebilirsiniz arkadaşlar Twitter'dan. Bu adam da oldukça aktif. Bir Brezilya'ya gidiyor, bir Türkiye'ye, bir İngiltere'de takımlarla anlaşmalar yapıyor ve oldukça güzel aşamalar kaydetti arkadaşlar. Şimdi size bunu göstermek istiyorum. Bu grafik ne arkadaşlar? Bu Chiliz borsasının token'ının haftalık grafiği. Yani bu her bir bar, her bir dikdörtgen Chiliz'in haftalık grafiği. Şimdi biz Chiliz aldığımızda 0.030'lardan almıştık. Gördüğünüz gibi 1 dolarlara kadar çıktı. Yani 30-35 kat yaptı arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi 30-35 katlara çıktı. Hatta 40 katlara çıktı. Geçtiğimiz haftalarda, aylarda düşüş sağladı. Bir sabite bağladı. Şimdi tekrar artış trendinde. Peki benim size söyleyeceğim şey gidip Chiliz alın değil. Çünkü Chiliz zaten 30-35 kat arttı. Şu an düştü. Tekrar artarsa da ne kadar artsın? 4-5 kat, 10 kat yapsın arkadaşlar. Ve Chiliz borsasına rakip olarak Bitci çıktı. İşte Paribu çıktı. Ve yurt dışında da bunlar çıkarsa Chiliz'in biraz daha potansiyelini baltalayabilir. Onun için bizim yapmamız gereken şey ne? Yani benim kendi görüşümle, kendi yatırım stratejim bu arkadaşlar. Chiliz'im var, duruyor tabii ki ama gidip de yeni Chiliz almıyorum bu seviyelerden. Çünkü benim amacım daha böyle düşük, ucuz fiyatlardan yakalayıp potansiyeline ulaşmamış coinleri yakalayıp işte 5 kat, 10 kat, 20 katlık kazançlar elde edebilmek. Ama derseniz ki hocam sürekli böyle riskli projelere mi giriyorsunuz? Hayır, elimde Bitcoin'im, Ethereum'um da var. Bitcoin, Ethereum, kripto varlığımın %60-70'i, geri kalan %30-40'ı işte ön satışlar olsun, böyle vurkaç projeler olsun, onlara girmeye çalışıyorum. Bundan da bahsedelim. O nedenle videoda bahsettiğim hiçbir şey arkadaşlar yatırım tavsiyesi, finansal bir tavsiye değil. Tamamen kendi yaptığım yatırım kararlarından sizlere bahsediyorum. Şimdi gördüğünüz gibi Chiliz bu şekilde artışa başlıyor. Umarım daha da artar gider. Güzel, benim de elimde yüklü miktarda Chiliz var. Ama arkadaşlar bahsetmek istediğim iki tane nokta var. Bir tanesi Biz bu Chiliz borsasında listelenen tokenların hangisini alacağız ve daha sonra ne zaman satacağız? İki tane kritik konu. Şimdi hangilerini alacağız? Binance borsasında listelenmemiş ama listelenme potansiyeli olan projeler almamız gerekiyor. Diğer bir şey de ne zaman satacağız? Binance'e listelenme haberi geldikten sonra izleyeceğiz, bakacağız ve Binance listelenmesinden yarım saat, bir saat önce satacağız. Ben hem Barcelona'yı böyle yaptım hem diğer aldığım fan tokenlarını böyle yaptım. Mesela Barcelona'yı aldığımızda 13-14 dolardan aldık. Daha sonra sattığımızda 60 dolardı. Yani çok güzel bir 4-5x'lik bir gelir elde ettik, kazanç elde ettik. Tabii ki daha sonra Barcelona 70'e kadar çıktı ama sonra düştüğü yerde 20'lerdeydi. Onun için doğru zamanda elden çıkarmak önemli. Paris Saint-Germain token'dan bahsetmek istiyorum. Bu da Chiliz'de ilk başta çıktı. Daha sonra Paris token'ı Binance'e listelendi. Şimdi şu anki fiyatı 36 dolar. Gördüğünüz gibi 4 dolardan çıkmış Paris token'ı. Daha sonra 4 dolardan gelmiş arkadaşlar. Şurada Binance listelemesi geldi. Yılbaşından hemen önce 21 Aralık'ta. Gördüğünüz gibi fiyatı 30 dolar. Yani 4-5 dolardan çıkan şey 30 dolara geldi. Ne yapmış oldu? Yaklaşık 6-7x'lik bir fırlama yapmış oldu. Daha sonra şurada bir daha fan tokenlarının popülaritesi arttı. İşte Serie A'da, işte Fransa'da insanlar token değiştirmeye başladılar maç öncesi. Ronaldo'ya Juventus token'ı değiştirdiler ya da işte ödül olarak Juventus token'ı verdiler, taraftar token'ı para yerine. Burada bir fırlama oldu. Yani 48'lerden 56'lara çıktı arkadaşlar, görüyorsunuz. Neredeymiş? 9'lardan 56'lara çıktı. Burada da bir gene 6-7x yapmış oldu. Daha sonra düştü. En son gene Messi'nin transfer haberiyle, Messi'nin transferi daha doğrusu tekrar 50 dolarları vurdu Paris Saint-Germain token'ı. Bizim yapmak istediğimiz ne arkadaşlar? Paris Saint-Germain token'ı gibi token'ları buralarda almak. Yani Binance listelemesi öncesi, hype öncesi gidip Messi'nin Paris Saint-Germain transfer olup olmayacağını bilemediğimiz için daha mantıklı şeylere bakmamız gerekiyor. Tabii ki o da olursa ballı kaymak olur üstüne ama amacımız daha önceden bulabilmek. Şimdi gördüğünüz gibi Binance listelenmesinde nereye çıkmış arkadaşlar? Bu Binance grafiği. Binance listelenmesinde 3,5 kat artmış. Yani Binance listelenmesi anındaki pump 3,5 kat. Daha sonra burada dediğim gibi o taraftar tokenlarının hype yaptığı zaman ve burada Messi'nin transfer olduğu zaman. Messi'nin transferini gördüğünüz gibi Messi'nin bilseydik bilmek çok zor da yani. Gene 4,5 katlık bir artış yaptığını görüyoruz. Yani bunlar kısa zamanda vur kaç proje olarak düşünüyorum ben. Paris Saint-Germain bu şekilde yaptı. Listelendiğinde 4-5 kat yaptı. Barcelona ne yaptı arkadaşlar? Barcelona Chiliz'de listeli bir projeydi. Şu anki Barcelona fiyatı 21 dolar. Benim de yatırımım vardı. 13 dolardan alıp 60 dolardan satmıştım arkadaşlar. Şimdi şurada baktığımızda ne oldu? Barcelona şurada Binance listelenmesi geldi. Yani buralarda kaçmış? 12-13 dolar işte. Binance listelenmesi 53 dolar. Hatta ben Chiliz borsasında 70 doları gördüm arkadaşlar. CoinMarketCap göstermiyor ama Chiliz borsasında 70 doları gördüm. Ne yaptım ben? Chiliz'den aldım arkadaşlar. Barcelona token'ı mesela. Binance listelemesi geldi. Bekledim, bekledim. Tahtası açılmadan önce Binance'den Chiliz'den sattım. Yani Chiliz'den Binance'e gönderip o masrafları şey yapmadım. Çünkü bu taraftar tokenları ERC20 tabanında. O nedenle yapmamız gereken şey Binance listelemesi öncesinde 1-2 saat öncesinde gözlemleyip Chiliz'den satmak en mantıklısı diye düşünüyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada da 73 dolarlara çıkmış mesela arkadaşlar Binance'de 70 dolarlara çıkmış Barcelona token'ı. Şimdi biz bu tokenları nasıl bulacağız arkadaşlar? Hangileri Binance'e listeleme opsiyonu var? Ben bu Barcelona token'ını mesela çok şaşırmıştım. Bunun videosu da var kanalımda. Yani Barcelona token alın alın diye video bayağı yapmıştım. Bunu çok şaşırmıştım çünkü işte Paris Saint-Germain listelendi, Milan listelendi, Juventus listelendi. Birçok proje Yılbaşından önce Chiliz'den Binance'e listelendi ama Barcelona listelenmemişti. Ondan Barcelona aldım ben. Yüklü miktarda almıştım ve Barcelona listelenince zaten güzel karlar elde ettik. Şimdi sıradaki Barcelona'lar hangileri olabilir? Yani sıradaki tokenlar hangileri olabilir arkadaşlar? Gözüme kestirdiğim Galatasaray token'ı. Galatasaray token'ı oldukça uzun bir süredir Chiliz borsasında var ve taraftarlar olsun işte başka borsa yetkili olsun. Hep Alexander Dreyfus'a, yani şu arkadaşı sürekli mentionlayıp diyor ki Binance'e listeleyin, işte CZ'ye söylüyor. Binance'e Galatasaray listeleyin, listeleyin. Bakalım ne olacak? O nedenle ben ne yaptım? Geldim Chiliz borsasından Galatasaray aldım. Siz de Chiliz borsasına indirimli üyeli olmak isterseniz arkadaşlar komisyon indiriminden videonun açıklamasına link bırakıyorum. Chiliz borsası linki, oradan Chiliz borsasına üye olup indirimli linkten faydalanabilirsiniz. Ben Galatasaray aldım çünkü Galatasaray'ın ileride bir gün arkadaşlar yılbaşından önce tahminim, tabii ki bilmiyorum ama tahminim Binance'e listeleneceği yönünde ve bu listelendikten sonra şu an 11 dolar, biz 5 dolarlardan almıştık Galatasaray'ı, 11 dolar. Bunun 30-40 dolar hatta 50 dolar olmasının önünde hiçbir engel yok. Bu listelendiği anda coşabilir arkadaşlar. Şimdi Fenerbahçe'de geldi mesela Paribu'ya. Biraz onun zamana ihtiyacı var. Daha sonra biraz olgunlaşınca o da Binance'e listelenebilir tabii ki. Ama benim yakın zamanda, yani önümüzdeki, yani yılbaşından önceki birkaç ay içerisinde Galatasaray'ın ve daha sonra Manchester City'nin arkadaşlar listelenmesini bekliyorum. Biliyorsunuz Manchester City şurada bir hype yaptı. Çünkü Ronaldo gidiyor diye haberler çıktı. Ama daha sonra Manchester United'a gitti. Ondan sonra bir düştü. Biz de Manchester City'yi 18 dolarlar civarından almıştık biliyorsunuz. Birkaç video öncesinde göstermiştim. Manchester City'nin fan token'ı da Chiliz borsasında olup Binance borsasında olmayan top 5 ülkenin takımlarından enderlerinden bir tanesi. Yani Manchester City'nin Binance'e listelenmesi eli kulağında bence arkadaşlar. Bir Galatasaray, iki Manchester City, bunların listeleneceğini düşünüyorum Binance borsasına. O nedenle bunlar Binance'e listelendiğinde direkt 4-5x yapıyor zaten 1-2 gün içerisinde. Oradan da elden çıkarmak en mantıklısı. Uzun vadeli değil, vur kaç arkadaşlar bunlar. Bu şekilde bahsetmek istedim. Gördüğünüz gibi Galatasaray'da şurada bir gene hype yapmıştı o taraftar tokenlarının olduğu zaman da 20 dolarda. Ben gene satmamıştım. Çünkü Binance borsasına listelenmesini bekliyorum. Şu an 10 dolarlarda bu Binance borsası listelenmesinin 4-5 katına çıkar. Manchester Token'ın aynı şekilde 4-5 katına çıkacağını düşünüyorum. Bu şekilde umuyorum video faydalı olmuştur. Chiliz borsasının üyelik linkini de aşağı bıraktığımdan bahsettim. Hangi tokenlara hangi mantıkla yatırım yaptığımdan bahsettim. Umuyorum faydalı olmuştur. Hepinize izlediğiniz için teşekkürler. Gene aklınızda takılan sorular olursa Chiliz borsası ile taraftar tokenları ile ilgili lütfen videonun aşağısına yorum olarak bırakmayı unutmayın. Bütün yorumları okuyorum. Elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Hepinize güzel bir pazar diliyorum arkadaşlar. Tekrar teşekkürler. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olun. Bir like, bir yorum süper olur. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.